Türkiye milli savunma sanayisinde devrim niteliğinde adımlar atarken, dünyada nükleer gücü olan devlet arasında girmek için de gün sayıyor. Türkiye silahlı insansız hava araçları ihracatını aralıksız sürdürüyor. Daha önce Kırgızistan, Azerbaycan, Pakistan ve Suudi Arabistan'a ihraç edilen Bayraktar Akıncı Taarruzi insansız hava aracı, son olarak Etiyopya'ya satıldı. Şu ana kadar 32 ülke ile Bayraktar TB2, 8 ülke ile ise Akıncı TİHA ihracatına yönelik sözleşme imzalayan Baykar, toplam 33 ülkeye ihracat gerçekleştirmiş durumda. Birleşik Arap Emirlikleri de Türkiye'den Bayraktar TB3 silahlı insansız hava aracı almak istiyor. Birleşik Arap Emirlikleri'ne ait savunma şirketi Edge Group Başkanı Faysal Al-Benay, Türkiye pazarı, son yıllarda Birleşik Arap Emirlikleri'nin başardığı ve bunun için çalışmaya devam ettiği gibi, iyi bir savunma oyuncuları ekosistemi oluşturma konusunda harika bir iş çıkardı dedi. Al-Benay, şirketin insansız hava araçları, füzeler ve alt sistemlere odaklanan satın alma ve ortak geliştirme programlarını araştırmak amacıyla Türk savunmasının en büyük oyuncularından bazılarıyla rekabetten ziyade işbirliğine bel bağladığını söyledi. Diğer yandan Türkiye hem yenilenebilir enerjide hem de nükleer enerjide dünyada söz sahibi olacak. Rus Araştırmaları Enstitüsü Başkanı Salih Yılmaz, Türkiye, savunma sanayisinden yani silahlı insansız hava aracı teknolojisinden sonra yenilenebilir enerjide Avrupa'da ve dünyada lider olabilir. Bunun için devlete ait bir şirket özel olarak desteklenerek yeni teknolojiler üretilmelidir. Dünyada şu anda İngiltere, Çin, Birleşik Arap Emirlikleri, Güney Kore bu konuda lider ülkelerdir. Sadece Avrupa'da yenilenebilir enerji pazarı 1 trilyon dolardır dedi. Yenilenebilir enerji, Türkiye'de AB-Çin rekabet işbirliği ilişkisinin merkezinde yer alıyor ve ülkenin makroekonomik ve siyasi dinamiklerinden doğrudan etkileniyor. Türkiye, AB komşuluğundaki önemli bir ülke olarak, AB-Çin yeşil ilişkileriyle son derece ilgilidir. Türkiye'deki politik ekonomik koşullar, Avrupalı ve Çinli aktörler arasında yenilenebilir yatırımlar konusunda rekabeti teşvik ediyor. Türkiye'nin 2021'de Paris İklim Anlaşmalarını onaylaması, pazarlarını yabancı yenilenebilir yatırımlara daha da açtı. Dünya Nükleer Birliği Genel Direktörü Sama Bilbao Leon da, Türkiye'nin nükleer enerjide başka projeleri de olduğunu görüyoruz. Nükleer enerjiye muazzam bir dönüş var. Akkuyu Nükleer Güç Santrali'nin ilk ünitesinin önümüzdeki yıl faaliyete geçmesini bekliyoruz. Bu çok iyi bir gelişme ve diğer üniteler de kısa süre içerisinde bunu takip edecek. Türkiye'de nükleer enerjide başka projeler olduğunu da görüyoruz. Akkuyu'daki 4 reaktörün de 2030'dan önce faaliyete geçmesini bekliyoruz dedi.
Diğer yandan 1000 artı kilometrenin üzerinde menzile sahip olması beklenen Türkiye'nin ilk orta menzilli balistik füzesi Cenk, envantere girdiğinde Türkiye'yi bu alanda bir üst lige taşıyacak. Motor ve yakıt gibi kritik alt sistemleri Roketsan tarafından özgün olarak geliştirilen Cenk balistik füzesinin ilk test atışının, yakın zaman sonra gerçekleştirileceği tahmin ediliyor. Balistik füzeler, bir veya birden fazla kimyasal, biyolojik, nükleer veya konvansiyonel harp başlığı taşıyabilen ve bu başlıkları istenildiği takdirde farklı hedeflere de yöneltebilen füze sistemleridir. Balistik füzeler nasıl sınıflandırılıyor? Balistik füzeler menziline göre sınıflara ayrılıyor. Taktik balistik füzeler 300 kilometreye kadar, kısa menzilli balistik füzeler 300 ila 1000 kilometre arası, orta menzilli balistik füzeler 1000 ila 3500 kilometre arası, uzun menzilli balistik füzeler 3500 ila 5500 kilometre arası, kıtalar arası balistik füzeler ise 5500 kilometre ve üzeri menzile sahip füzeler olarak tanımlanıyor. Öte yandan denizaltından fırlatılan balistik füzeler de bulunuyor. Öte yandan Avrupa Azerbaycan ile Ermenistan arasındaki gerginliği artırmak için elinden geleni yapıyor. Avrupa Birliği Yüksek Temsilcisi Borrell'in son açıklamaları Batı'nın Azerbaycan'ın Ermenistan'a saldıracağı suçlamasını bilgi düzeyinden resmi düzeye çıkardığını gösteriyor. Sütçü İmam Üniversitesi Siyaset Bilimi ve Uluslararası İlişkiler Bölümü Başkanı Tuğrul İsmail, Avrupa Birliği'nden bu tür açıklamaların beklendiğini belirterek, işgal döneminde bile ön yargılarını gizlememişler, Türklerin ve Müslümanların kötü ve barbar, Hristiyanların ise iyi olduğu düşüncesiyle süreçlere yaklaşıyorlar. Bu da aşırı sağ düşüncenin burada güçlendiğini gösteriyor dedi. Azerbaycan ve Türkiye'nin bölgedeki çıkarlarının göz ardı edilemeyeceğini vurgulayan İsmail, bana göre Azerbaycan Dışişleri Bakanlığı sadece açıklamayla yetinmemeli, aynı zamanda bir protesto notası da yayınlamalıdır. Fransa'nın Ermenistan'ı silahlandırması da aynı amaca hizmet ediyor. AB yetkilisi, Kolektif Güvenlik Antlaşması Örgütü ve Avrasya Ekonomik Birliği üyeliğini göz ardı ederek Güney Kafkasya'ya Erivan üzerinden girmeye çalışıyor. Ermenistan, ülkedeki AB misyonunun personel sayısını artırmakta tamamen özgürdür. Çünkü Erivan-Moskova-Brüksel üçgeninde yaşanabilecek olayların sorumluluğunu eninde sonunda üstlenmek zorunda kalacaklar. Ancak Türkiye ve Azerbaycan'ın güvenlik çıkarlarını, ülkemizin egemenliğini hiçe sayarak, dikta yoluyla bölgeye girip oyun oynamanın mümkün olmadığını AB ve üyelerinin de bir kez daha anlaması gerekiyor. Mesele bağımsızlık, egemenlik ve toprak bütünlüğü ise taviz ve geri adım yoktur. Kimse bizden böyle bir şey beklemesin diye konuştu.
Azerbaycanlı siyaset bilimci Asıf Nerimanlı, Avrupa Birliği'nin açıklamasını değerlendirerek, garip bir durumun ortaya çıktığını belirtti. Uzman, Bakü yetkilisi saldırı için hazırlık yapılmadığını söylüyor. Hatta saldırı suçlamalarının referans noktası olan Zengezur koridoruna ilgisini kaybettiğini ilan etti. Bölgede herhangi bir faaliyet yok. Karabağ'da alınan terörle mücadele tedbirlerinin ardından askeri düzeyde Azerbaycan barış gündemini öne çıkarmış, buna rağmen suçlamalar durmuyor, aksine daha da artıyor ve Bakü'nün tüm açıklama ve yalanları görmezden geliniyor. Bütün bunlar Güney Kafkasya'da belirli senaryoların uygulanmasına yönelik hazırlıkların bir parçasıdır ve hedef bilinmektedir dedi. Şimdiki hedefin Güney Kafkasya'da Ermenistan'ı güçlendirmek olduğunu aktaran uzman, orta vadeli hedef, Rusya'yı Ermenistan'dan çıkarmak, bölgedeki konumunu zayıflatmak. Uzun vadeli hedef, koridor mücadelesinde orta koridoru bloke edecek yeni bir çatışma kaynağı oluşturmak, bu güzergah üzerinde nüfus kazanmak diye konuştu. Öte yandan İsrail ordusu, Gazze şeridindeki Şifa Tıp Merkezi'ni bastı. Filistin, İsrail ordusunun Gazze'deki Şifa Hastanesi'ne saldırısının uluslararası hukukun açıkça ihlali olduğunu bildirdi. İsrail Ordu Sözcüsü Avichay Adri, yaptığı paylaşımda, Şifa Tıp Merkezi'nin belirli bir bölüme yönelik askeri operasyon yürüttüğünü belirtti. Adrai, operasyonun hastane içindeki vatandaşları, sağlık ekiplerini ve hastaları hedef almadığını öne sürdü. Gazze Medya Ofisi Genel Müdürü İsmail Sevabite, İsrail, Şifa Hastanesi'nin direnişin sevk ve idare merkezi olduğunu ispat edemeyecek, dedi. İsrail'in, Şifa Hastanesi'nin Gazze'deki direnişin sevk ve idare merkezi olduğunu ispat etmeye çalıştığını ancak bunda başarısız olacağını dile getiren Sevabite, işgal güçlerinin, hastaneye silahlar sokarak belirli şekilde düzenleyip görüntülerini çekeceği tahmininde bulundu. İsrail askerlerinin baskın düzenlediği Gazze'deki Şifa Hastanesi'nde İsrailli esirlerin bulunduğuna dair bir belirti olmadığı, İsrail ordusunun bölgedeki aramalarının sürdüğü bildirildi. İsrail Ordu Radyosu'nun aktardığı haberde, Şifa Hastanesi'nde kaçırılanların varlığına dair bir belirti yok, taramalar devam ediyor ifadelerine yer verildi. Haberde, hastanedeki İsrail güçleri ile askerlerden ayrı bir yerde bulunan hastalarla veya hastanedeki sağlık ekipleriyle herhangi bir sürtüşme yaşanmadığı kaydedildi.